Oha, ne oyunu arka planı almıştım lan. Evet, hoş geldiniz. Serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Devam ediyoruz bu kaldığımız yerden. Gelen şeylere bak: altın blok, demir blok, kılıç. Hani etiketi bu ne işe yarar ki? Gene plaka gelmiş arkadaşım, plakalar düşmanlığımız var.
Göklerde kartal gibiydim.
Lanet plaka yazın yorumlara. Kırık taş merdiven. Oha, bir sürü şey geliyor.
Serinin ikinci bölümündeyiz. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız tekrardan. Eğer ki abone değilseniz abone olursanız cidden çok iyi olur.
Bunu odun yapıyorum. Sandığa gerek var mı? Şu anlık var, evet. Var. Bir tane sandık yapalım. Umarım video tutmuştur. Video tutmadıysa şu an ağlıyorumdur.
Şöyle demir bloğu. Altın liradan koydum. Buradan eşyaları alalım. Burada bir şey kalmasın. Bunları hepsini koyuyorum tek tek. Bunlar şu an bayağı önemli şey. Şimdi şöyle bir şey var.
Bir toprağımız gelse, toprak gelirse eğer. Burada bir tane akasya fidanımız var. Bunu dikeriz ama toprağımız yok. Bunu şimdilik burada kalsın. Mantar geldi. Hiç gerek yok ama bu da kalsın. Eğer şöyle 1K abone olursak eğer, bir de izlenmeleri güzelce düzeltebilirsek, güzel bir korku filmi yani Minecraft'ta çekeceğim diye umuyorum. Yani eğer isterseniz tabii. Zaten bir önceki bölümde endimiz çıkmıştı. İyi bir hazırlanıp buraya gideceğiz. Bir dönüştüreyim. Kendime zırh falan yapmayacağım derken elmas zırh geldi. Güzel. Seri tam gaz devam edecek. Umarım seversiniz siz de. Oha, su geldi. Koyuyorum bunu da. Su geldi ve oha ne oluyor lan? Bir sürü şey geliyor. Ve bir tane daha kırık taş. Bunu da böyle yan yana koyuyorum. Elmas bacak zırhı geldi. Neler oluyor lan? Şurada odunumuz falan gelmişti. Bunları da alıyorum. Arada biraz bekleyeyim dedim. Oyundan atmış ama neyse ki biraz eşya gelmiş bize. Ama toprak bile gelmiş. Bu bayağı güzel. Şimdi bunu buraya koyacağım. Biraz şöyle ve bunu buraya koyacağım. Altın bacaklık gelmiş. Seni böyle yok edebiliyor muyuz? Evet, ettim. Buradan kemik tozunu alacağım. Fidanı alacağım. Büyütüyorum. Büyütüyorum. Hadi büyü. Agam yani 9 tane kemik tozum vardı. 2 tane bıraktın. Yani 7 tane kemik tozunda büyüdün. İyi misin be? Balta yapacağım. Balta yapalım. Sonra buradan teratoka geldi. Kesin bunu yanlış söylüyorum da her neyse. Şimdi bunu kıracağım.
Kırdım. Güzel. 7 tane odun çıktı buradan. Şu akasya kütüklerini alayım ben. Bunları büyütmek için kullanayım. Bunun hepsini yarım bloğa çeviriyorum. Böyle büyütüyorum. Arada bir AFK bırakıyorum da öyle hemen uzun bir AFK değil, kısa bir AFK bırakıyorum eşya gelsin diye yani. Buradan pürüzsüz taş gelmiş. Bunu koyuyorum. Burada tabela gelmiş. Buraya like yazalım. Nerede lan şu an? Ha, orada. Altın şeyi falan bayağı gitti. Tamam, öldürdüm. Genel çubuğu geldi. Bunu buraya koyuyorum, vallahi aydınlık olur hem. Güzel. Şöyle adamımızı büyütelim biraz. Biraz oyun sesini arttırdım. Ve güzelce büyüttük. Bir tane teratoka gelmiş gene. Terakota gelmiş. Onu da koydum. Bunları kullanmayacağım. Lazım olur. Hiç işe yaramayacak. Bir tane merdiven geldi. Bunu şöyle koyayım. Koyayım. Yarım basamak yapacağım. Şöyle. Ooo! Böyle altın elma geldi. Ender Dragon'un artık bizi öldürmesi imkansız ya. Şunu da yarım basamak yapıyorum. Güzelce. Bunları envanterime al.
Bir tane yatak geldi. Güzel artık. Burada yani burada yatabileceğiz.
Ve bir tane büyü masası gelmiş. Yuh yani. Büyü de mi basacağız lan? Lapis gelsin. Üf. Bir tane meşe fidanı geldi. Bir tane kahverengi şalkır geldi. Bunu koyalım sandığın yanına.
Bir tane kemik geldi. Abi ciddi misin? 3 tane kemik tozu. Büyütmeye çalışacağım. Büyüdü. Güzel.
Yapboz blok. Aa, bu ne lan? Aa, konuldu.
Baltamız var da bunu ver. Şunu bindirelim. Elmas bot geldi. Ciddi misin? Setimiz çekiliyor yavaş yavaş. 4 tane melek tohumu. Buradan biraz bundan sapling düş be. Her neyse.
Bunu tekrar büyütmek için kullanacağım. Şöyle yarım basamak güzel. Oha, elmas blok. Bir tane elma geldi. Bunu alayım. Bu da lazım olur. Bayağı geliştik lan biz ikinci bölümden. Bunları ver. Bunlar lazım olur. Gitme hazırlık. Güzel.
Her neyse, bu bölümün de sonuna gelelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp eğer abone değilseniz abone olursanız cidden çok iyi olur. Redstone cevheri geldi ve bay bay.